Yeni şarkı çıktı. Motive'nin bir bakar mısın mı?
Icy spicy.
<coughs>
Neredesin Pango?
Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver.
Sıkıntı var mı bu arada klipte Barış? Bir problem falan var mı klipte? Klipte problem varsa şey yapmayalım. Yok.
Havayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus, always I'm on top, tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik drama mikrofonla yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam hiç uzatamam. Yam yam o kadar fikir var birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm eksi Fahrenheit'a bu kanyon. Diğer adım yam yam altını sikiyim lanet. Benim titanyum. Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akavayı ser ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap. Pantolon Stasi'den straight out köyümden yeni saati aldım İzmir'den bilekliğim bebekten yeni dövmelerim Samet'ten benden önce babam Rolex'ten giri alkol içtim Henny'den yeni tanırsalar ser beni bilir sever der beni mütevazi ama serseri bilir sever der beni mütevazi ama serseri alkol içtim Henny'den yeni tanırsalar ser beni dövmelerim Samet'ten benden önce babam Rolex'ten giri Makinalı sen soft minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akavayı ser ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan.
Aa.
No limit lan los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap.
The fuck was that lan, bu neymiş böyle, çok enteresan da. Çok iyi ya. Harbiden hiç çizgisini bozmamış ya Motive. Allah helal olsun adama. Beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar da bu işe çöp diyemezsiniz yani. Çöp diyemezsin aga. Yani orada bir saygın olması gerekiyor ne yazık ki, yapacak bir şey yok. Her şeyde onlarca emek var. Çöp diyemezsin.
Yapacak bir şey yok yani. Kulaklarınızı Rolex saatler sadece yani Mercedes anahtar, Porsche falan kulakları mest eden bir şarkı olmadığı için sizin çöp gelmesi gayet normal olduğunu düşünüyorum ya ben aga. Ya sen siktir git, büyük ihtimalle şeyleri falan dinlemen gerekiyor. Ya marka takıntısı olan adamları dinlemen gerekiyor. Bunlar sana biraz kalın gelir büyük ihtimalle, o yüzden dinlemezsin ya.
Alakalı çok şikayet
Yapacak bir şey yok ya. Yiğidi öldür hakkını yeme kardeşim. Çöp diyemezsin yani. Şarkı iyi yani. Onlarca iş var. Emek var ve onca emeğin içine gelip de sen kaç saniyelik şeyde çöp diyemezsin yani. Abi bana hitap etmiyor. Ben beğenmedim dersin. Çöp diyemezsin. Çöp denilecek şarkıları zaten az çok biliyorsunuz. Arada dağlar kadar fark var yani. Kurban olayım. Elini bir git bir siktir git bir vicdanına koy lan, o kadar değil.
Yani hanım kardeşlerden gelen mesajlarda bu çok var.
Abartma.
Yani ısrar ediyor diyor işte arka taraftan
Ha bak, güzel değil, beğenmedim. Çok güzel. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Buna saygım sonsuz. Beğenmeyebilirsin. Ama çöp demek saygısızlık yani. Adam onca uğraşmış. Onlarca emek var. Ivır var, zıvır var. Bir iki lirika kalite sağlam, onu anlayamadığın sözlerden dolayı büyük ihtimalle çöp diyorsun. Basit sözler olsa çöp demezsin. Sözleri anlamadığın için orada çöp demem biraz enteresan geldi yani bana. Tamam kes artık lan şu yarrağı bir banla da.
işte <laughs> haram olan yerden birleşme
İfade özgürlüğü soru işareti. İfade özgürlüğü çöp demek değildir. Mesela bu bildiğin hakaret kankam. Şarkıyı beğenmedim, güzel olmamış demek bir ifade özgürlüğü, ama çöp demek bu bir hakaret. Bu ifade özgürlüğüyle alakası yok yani bunun. Çöp de diyemezsin yani. Bunu da tutup da normalleştirmeyin amına koyayım.
ile alakalı bu kesinlikle haramdır. Bazı